Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte başta kutu açıp ondan sonra 10. arena olmaya çalışacağız. Zaten 10. arena olmaya tam 6 kupa kaldı. Başta buradaki sandıklarımızı açmakla başlayalım. Başta onu açalım. Bir de buradaki
Goblin.
Goblinler geldi. Şimdi buradan kademe açıldı. Şimdi şunların hepsini alacağız. Şövalye, oklar, koçbaşı. Şimdi ikincisini açıyoruz. 3 taş ve yıldırım çıktı. İyi. Bunda da zehir çıktı. İyi. Yine iyi. Şimdi bunları da açtıktan sonra 10. arena olmaya çalışacağız. Bunları hemen hızlı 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 açmak istiyorum. Bakayım. Şimdi inşallah 10. arena oluruz. Şimdi başta bir adam bize atak yapsın. Ondan sonra ben atak yapacağım. Adam çok çekingen oynuyor ve adam full kule yapıyor. Şuradan yapayım da. Ha, gitmedi oraya. Ya. Adam hepsini şey yapmış. Şunları kırayım da. Biraz zor gibi görünüyor. Şunu almaya çalışacağız. Aldık, tamam. Avcıyı da atalım. Adam full şey yapmış ya şansımıza. Bu kadar boş olunmaz ama. Burada hemen Mega Şövalye'yi başlatıyorum.
Şimdi arkasından domuz binici göndermeyi düşünüyorum. Buraya. Tamam. Yine adam kule kule atıyor ya sürekli. Şunu almak istiyoruz artık. Tamam. Şimdi tekrar ben mega şövalye gönderip işi bitirmek istiyorum artık. Arkasından da yavru ejderhayı göndersem alırız diye düşünüyorum. Tamam. Aldık mı? Oradaki kule gitti artık. Yapacak bir şey yok. Tamam, buradan da felaket kulesini atalım. Bari buradaki taş kulesini almaya çalışalım. Aldık. 3 tane kupamızla birlikte 10. arena olduk. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 10. arenada olduk. Güle güle.